Aslan lise emektarı.
Neyi verin?
Ondan bakıyorsun hayvanı kaçta bakıyorsun?
Oğlum bunun neresi
Saat dokuzda mı sekizde bakıyorsun?
Hayvanı beşte altıda bakıyorlar ya.
Ona kadar seni mi bekliyor hayvan?
Sabah sabah. Sabah yedide bakıyorlar.
Allah dur bir işim var.
Biraz sonra arayacak seni.
Yeniden başlatayım bunu. Şimdi
Orada temizlenin.
Ondan ondan var. Ondan basitleştiriyor olayı. Tamam.
Makine herhalde ondan. Getir.
Bunun bataryası birleşmiş. Nasıl? Birleştirici çalışması lazım.
İki tarafa basınca resetleme yapıyor.
Ee, İsmim Aysel Kaynak, Hacı Ömer Özboyacı Moda Tasarım Teknolojileri alan şefiyim. Ee, ülkemizde yaygın halde bulunan koronavirüs salgını nedeniyle e, biz de okul ve öğrencilerimiz olarak e, ne yapabiliriz diye düşündük. Ve bu aşamada maske üretimine başladık. Öğrencilerimiz ve çalışan tüm mesai arkadaşlarımıza yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Dünyamızı e, koronavirüsü kasıp kavurmaktadır. Ülkemiz de bundan e, ciddi şekilde etkilenmiş vaziyettedir. E, devletimiz her gün, her aşamada yeni yeni kararlar alarak virüsü önleme ve insanların sağlığını koruma yönünde çalışmalar yapmaktadır. Kula ve Kula Milli Eğitim olarak biz buna nasıl bir katkı sağlayabiliriz denildiğinde Güzide okulumuz Ömer Özboyacı Hacı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi biz katkı sağlarız dedi. Ne yapabiliriz? Dikim atölyemizde maske üretip önce ilçemize, ilçemizin sağlık kuruluşlarına dağıtalım diye yola çıktık. Bugün üretime başladık.
Ama İl Sağlık Müdürlüğümüz Milli Eğitimle yaptığı protokol gereği e, ilçemizde ve diğer ilçelerde üretilen tüm e, maskelerin ilde toplanacağını ve tek elden dağıtımının yapılacağını ifade ettiler. Biz de bugünden itibaren ürettiğimiz maskeleri pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere kurye olarak Manisa Milli Eğitim Müdürlüğü'ne iletmiş olacağız. Okulumuza, bölüm şefimiz, öğretmenimize ve atölyemizde çalışan tüm mesai arkadaşlarıma böyle bir tasarıdan dolayı, katkıdan dolayı ilçem adına, devletim adına teşekkür ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Ya o benim makine arızalı ya. Bilmiyorum bu iyi.